Bu video şimdi di abone olmayı unutma. Bu video öyle güzel yani çıkmazsa böyle, yani nasıl desem, bir, bir yavşak pusucu ölürsem yine atarım. Ananı. Of. Hele bak. Allah aşkına bozma zevkimi ya. Kesin bir yavşak pusucu ölecek. Eminim var ya. Nerede vallahi korkuyorum bak var ya. Ananı avradını. Nerede orospu gördüm. Ananı siktim. Ananı siktim senin yavşak. Bak. Aha bomba geldi. Okey. Vallahi amına koyayım işte. Ha bak. Ha? Bom. Ananı sikerim dedim de. Tövbe bak küfür. Yani onların öylesine söylüyorum vallahi ya. Eh, kademeyi görmeyelim. Ee, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Kendine çok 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 çok. Bu sefer dikeceğim. Oğlum aha bak. Niye dikilmediğini anladım. Bir dakika. Lan ne oluyor? Ee, düz bir yerde. Okey. Bekle lan, çıkma la. Abone ol la, yeter la. A, daha demin oluyordu. Niye la? Niye olmuyor la? Anlamadım. Bak. Uy. Bak şimdi. Lan lan oğlum. Heh. Aga be. Abone ol yeter. Abone abone.